Başlığımız problemi anlamak. Gerçekten problemi doğru anladığımızda yapamayacağımız soru yok. Şimdi biz anahtar kelimelerden bahsetmiştik. Fazlası gibi, ama fazlası dediğimizde hemen gidip toplamıyorduk. Sorunun köküne bakıyorduk. Bizden istenene bakıyorduk. Bakalım burada 384 sayısının 296 fazlası kaç eder derken evet burada toplama işlemi yapmamızı istiyor. Çünkü sonucu bulmamızı istiyor. Buradaki soruda ise aslında sonuç verilmiş. 296 fazlası 680 olan sayı. Yani verilmeyen toplananı soruyor. Verilmeyen toplananı da bulmak için biz çıkarma işlemi yapıyorduk. Yani burada fazlası gördük diye birçoğunuzun yaptığı hata şu 296 ile 680'i toplamak. Ama bizi bunu sormuyor. Burada verilmeyen toplananı sorduğu için çıkarma işlemi yapıyoruz.